Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te Cayo Perico Heist'in ilk setup'ını bitireceğiz. Yani Heist Intel'i bitireceğiz. Diğer şeylere de geleceğiz. Hemen bir CEO'ya yazılalım. Secure Serve. Ve evet, 25.000 doları veriyoruz. İlk yapmak için istemiyor ama ikinci veya daha fazla başlangıcınızsa 25.000'i hep veriyorsunuz. Hemen 25.000'i verdik. 25.000'e zaten 6 milyonumuz var. Evet, şimdi buraları tekrar, yani giriş yerlerini, yaklaşma yerlerini, kaçış yerlerini tekrar çekmenize gerek yok ama ana ödülü bir de ikinci ödüllerin fotoğrafını her defasında çekmeniz gerekiyor. Şimdi hemen bir Intel'e başlayalım. Pardon, pardon. Şimdi nereye gidin diyor. Bakalım. Şöyle. Şuraya. Evet, oraya gitmek kolay bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Hemen buraya oturuyorsunuz. Sonra buradan hemen fast travel diyorsunuz. Bak şimdi bak, izleyin. Şuraya kadar geliyorsunuz. İlk, bu arada hiç Cayo Perico yapmadıysanız o 10.000 dolar olacak ama eğer bir kere falan Cayo Perico yaptıysanız o 2000'e kadar düşüyor. Yani çok daha karlı yata göre. Yatta 25 bin, bir de bunu sürebiliyorsunuz da yani. Yattan bence her türlü daha karlı. Fiyatı da 6 milyon daha ucuz ve hani yattaki görevlerin 10 katı para veriyor. Cayo Perico Heist yapanlar bilir. Burada herkesin yapmadığı bir taktiğim var benim. İlk Intel yaparken denizden gidiyorum ve çok rahat oluyor. Yani karadan gitmekte de aynı sürede oluyor neredeyse. Ondan öyle yapacağım yine. Hemen gidelim bakalım. Şöyle şimdi sürerek yaklaştırıyoruz. Sis varmış burada da. Şöyle ilerliyoruz.
You know, in Russia we have say, heaven is place where you can drink same glass of
Deniz altını karaya da oturtmamaya dikkat edin.
How many times is it now?
Şöyle bir daha çağırmanız gerekebilir.
We use our usual reconnaissance approach.
Şöyle geliyoruz.
I have one already located.
Çok da sis varmış ya. Arkadaşlar şimdi buradayken bırakacağız da size tavsiyem, hani tek başınızaysanız şurada fast travel yaptıktan sonra buraya geldikten sonra şu gitsin stand up yapıp gidip şu arkada bir dalgıç kıyafeti var, onu almanız. Hani daha hızlı oluyor her şey. Daha hızlı yüzebiliyorsunuz. Ve suyun altında da canınıza hiçbir sıkıntı olmuyor. Hani Rebirther gibi havası da azalmıyor. Hep havası sabit. Hep istediğiniz gibi dalabiliyorsunuz yani. Bir yıl bile suyun altında kalırsınız onunla. Bakın şimdi hiçbir şey yok ya. Suya bir atlıyorsunuz. Bam. Abi bak. Bakın hiç canım azalmıyor. Sol altta yani hani hava yeri bile yok.
Şimdi şurada nereden karaya çıkacağız? Şuradan karaya çıkarız gibi hemen geliyor benim. Bakalım çıkarız ki herhalde yani. Evet, şöyle karaya tırmanıyoruz. Ve çıktık. Şimdi şuraya. Şimdi en yakındaki yol şu ileride. Arabamızı çağıracağız o yola. Hemen gideceğiz sonra. 5 tane sticky bomba varmış. İşte orada Casino Heist'in de setup, yani o Silent Strake'i başlattım. Ama o ilk hani o silah dediğim kasa deliciyi çalma setup gerçekten çok zor olduğundan <laughs> 3 gündür yapamıyoruz ya. Hem 30 tane Merryweather var hem de yanında 4 yıldız polisle savaşıyoruz. Sadece Merryweather olsa tek başıma yaparım ama işin içine şeyler de dahil olunca bakın bütün arabalarım patlatılmıştı ya. Mosmut'u arayayım önce.
MMI, we expect the unexpected.
Rosemary. Hadi claim all diyeyim ya.
I'll look into it.
Hemen mekaniği arayalım sonra.
You need something, huh? One of your rides?
Evet. Nero.
Let me know.
Nero. Nero çok güzel valla.
I'll get there as soon as I can.
Nerededir ki? Nereye gelecek şimdi? Evet, şimdi Nero'yu alıp basacağız hemen. O mekana şuraya geldi. Güzel, daha iyi oldu galiba. Donumuz daha kısalmış olabilir. Koşalım hemen. Koş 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 koş. Arabamız orada. Şu ileriden gideceğim hemen. Arabamız da burada. Gidelim bakalım hemen. Bu araba da güzel ya. Şimdi hemen uçağa doğru gidiyoruz. Sonra uçağı çalacağız ve Cayo Perico adasına gideceğiz. Uf, çok güzel sürdüm be. Burada dik bir dönüş var. Burayı bu hızla yapamam ben. Şöyle dönelim hemen. FPS modunda süreceğim. Allah! Yoldan çıktık. Neyse. Zaten gelmemiz gereken yer de burasıydı. Ve geldik. Steal the Vellum. Evet. Uçağı çal diyor. Burada bomba atama. Burada bomba sakın atmayın çünkü uçağı patlatma ihtimaliniz çok yüksek. Evet, teker teker temizliğe başlıyoruz şimdi.
Şöyle yaklaşalım bakalım. İndire indir adamları. Son bir herif kaldı. Öleceğim ha. Oh, öldüm. Nereden sıktı bana? Ha, arkamdan da bir adam gelmiş. Tamam, şimdi anladım. Şu konsolu bir şarja takayım da hemen. Şarjı bitecek çünkü. Burada bir fail olduk ama bir şey olmaz. Hemen şöyle sniper'ımızı alalım. Şöyle indirelim bu adamı ya. Ve uçağımız orada. Hemen çalacağız şimdi. Mermilerini de alayım da bari. Mermi mermidir. Hemen şimdi yukarıdaki adam gitmiş ya. Adamı anlayamadım. Bir var alıyor bir gidiyor. Hemen uçağımıza atlayalım. Ve hemen uçağı kaldıralım. Şimdi burada Cayo Perico'ya kadar uçmamızı isteyecek. Fly to Cayo Perico, evet, gördüğünüz gibi Cayo Perico'ya kadar uç diyor. Hemen şöyle uçağı kaldırın. Öyle çok oyalanmaya vaktiniz yok. Uçağı aldıktan sonra 10 dakikanız, yani çok zamanınız olmuyor benim bildiğim kadarıyla. Bir yerden sonra süre sayıcı falan çıkacak, hatta 5 dakika çıkacak. Ama her türlü gidersiniz de bu helikopterden daha yavaş bir uçak olduğundan. Biraz sıkıntılı bu uçağı kullanmak. Kapı niye açık kaldı ya? Neyse, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şimdi uçuyoruz. Azıcık yüksekten uçayım ya, yerden füze odaklamasınlar, sonra sıkıntı olur. FPS'ler süreceğim ya. Gerçekten şu iç sürüş mekanikleri çok iyi. Şu kapı da kapansaydı çok güzel olacaktı ya. Şöyle uçalım bakalım. Ah, gidiyoruz şimdi Cayo Perico adasına. Bu bölümde sadece bu setup yapacağım. Ama diğer bölümlerde iki setup, iki setup, iki setup şeklinde ilerleyerek yapacağım Cayo Perico'yu.
Ve adaya geldik. Şimdi hemen geçelim bakalım. Adayı göreceğiz şimdi. Şu yüklensin. O sırada işte. Şimdi yüklendikten sonra adaya gitmiş olacağız. Evet, adayı görüyorsunuz. Gece gelmişiz. Sabah olsaydı daha güzel gördünüz de. Yani zenginin adası. Bu adaya girerken bizim silahlarımızı alıyorlar. Yani almıyorlar aslında, biz uçakta bırakıyoruz. Kılık değiştirerek geldik zaten gördüğünüz gibi. Normal kıyafetim bu değil ama kılık değiştiriyor gelirken. Şimdi çok şey yapar ama ben yüzerek gideceğim. Şimdi ben direkt şöyle yapıyorum bakın. Şurada bir tane motor var ya. İlk yapınızda motor olacak burada. Ondan sonra motor olmuyor. Araba falan oluyor. Çok kişi buradan alıyor böyle gidiyor. Ben öyle yapmıyorum abi. Hiç bulaşmıyorum etliye sütlüye. Şuradan şurayı kırdım ya. Güzel buradan. Nereden gittiğini yerini söylemiyor zaten. Da normalde karaya çıkamıyorsunuz buralar çok dik olduğundan. Ama biz tabii ki de orada da bir çözüm bulduk. Oyuna direkt limandan giriyoruz. North Dock'tan. Ve evet, buradan şöyle suya girebiliriz şimdi. Bu kadar yüksekte de değiliz. Tamam, güzel. Şöyle suya girelim. Buradan. Şöyle dalıyoruz hemen. Gerçi dalmanıza gerek de yok da bazen mayınlar olabiliyor. Her ihtimale karşı indim ondan. Şimdi hemen yüzelim. Şöyle burada çıkacağımız yeri de göstereyim. Buradan böyle yüzüp şuradan çıkacağız bakın. Tam şuradan şöyle gideceğiz. Hemen yüzelim şimdi.
Telif hakkı falan olmasaydı direkt burayı yüzerken arkaya müzik açardım ama yapamıyoruz tabii ki de. Yüzelim bakalım. Balıklar var her tarafta. Bakalım ne kadar kaldı. Evet, şuraya döndükten sonra gelmiş olacağız. Yani bu kadar basit aslında. Oradan bir araba gelmiş olacak muhtemelen siz geçerken. O arabayı beklemeniz lazım. Yoksa yakalanıyorsunuz. Yani tekrar buraya yüzmek istemezsiniz herhalde. Nefesimiz de olsun abi hemen. Dalalım sonra. Hoppa. Niye dalamıyoruz ya? Şöyle çıkayım bir. Atlayalım şöyle. Daldım. Bu saatte dalamıyorum, sinirim bozuldu. Şimdi o araba ben gidene kadar gitmiş olabilir. O yüzden oradan geçeriz rahatça. Bakalım inşallah güzel bir ödül çıkar ya. Panter heykeli falan çıkarsa çok iyi olur da. Sıkıştım burada. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkacağız bakalım. Evet, araba gitti. Daha da rahat olacak işimiz. Bakın zaten hani şuradaki adamları da geçtikten sonra sarı Communication Tower'a gidene kadar hiçbir şey yok önümüzde. O adam bazen solda durandan bazen olmuyor. O olmayınca daha da rahat oluyor işiniz ama olursa da sizin için en ufak bir sıkıntısı bile yok. Şöyle yüzüp rahatça geçebiliyorsunuz. Buraya böyle geldikten sonra hemen şuraya şöyle çıkıyoruz. Orada kamera var ve orada bir tane guard var. O habire yürüyor. Şimdi buradan geçerseniz o size dönüp sizi yakalayacak. O yüzden şurada şöyle sakince bir cover alın. O öbür tarafa gitmeye başlayınca da hemen gideceğiz. Evet. O abimiz öbür tarafa bakacak bayağı uzun bir süre. Şu sırada buradan hemen şöyle rahatça geçeceğiz. Evet, geçtik. Şimdi burası en rahat kısım zaten. Aa, sıkıştım lan. Heh, tamamdır. Şurada kamera bile hiçbir sıkıntı değil yani şuradan. O dönmüyor benim bildiğim kadarıyla zaten. Onunla işiniz de yok. Şurada Communication Tower. Zaten orada ana ödüle baktıktan sonra ben bilerek ölüyorum direkt. Sonra şeye gidiyorum. Hemen havalimanında doğuyorum. Hiç geri gitmesi sıkıntı olmuyor yani. Rahatça geri gidip sonra hemen Los Santos'a dönüyorum. Hani o diğer ödülleri almayacağım zaten. Çünkü biz iki kişi yapacağız heist'i. Onun kadarına çantamız yetmez zaten. Ana compound'daki ödülleri alsak yetecek bize. Ben bunu tek başıma yapıyorum. Ben çalışmayı severim biraz kendime %60 alabilmek için.
Şöyle inelim. Bakın, silahları almak isteyince de işte uçakta bıraktınız falan diyor. Hemen koşalım Communication Tower. Şimdi bir tane hack yapacağız Communication Tower'da, onu da anlatacağım. İlk bakınca biraz garip gözüküyor ama sonra anlıyorsunuz yani, çok zor bir hack değil. Şuradan koşalım. Ben profesyonel olduğumdan tabii hack konusunda. Sadece hack yapa yapa 5 milyon para kastım. Arkadaşlarım çağırıyorlar beni. Hack yaptırıyorlar bana. Şimdi şöyle geldik. O soldaki arabalar falan. Şuradaki adam da sizin için sıkıntı değil. Şuradan girin.
Be the same this time.
O adam size bakar. O adam size bakmayacaktı zaten. Şuranın önünde o adam. O adamla da işiniz yok. Şöyle tırmanıyoruz şimdi. Evet, bir tane kutu olması lazım bakalım. En alt katta da olabiliyor bazen. En altta değildi. O yüzden şimdi tırmanıyorum. Bakalım burada. Yok. Burada da bulamadık. Yani bir üste çıkacağız. Çıkalım bakalım. Bulabilmemiz lazım. Heh, buldum. Bakın şu ilerideki şey. Sinyal box. Şimdi bunu hemen hackleyeceğiz. Şöyle Vault Lab'ı açtık. Şu yükleniyor ve şimdi burada hedefiniz 83. Mesela bu sayılara bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela şu aynısını alıyor. Bu 10 ile çarpıyor. Bu da 2 ile çarpıyor. Bu şekilde bunu bulmayı planlıyorsunuz. Ben buldum bile nasıl yapacağım. Bunu 70 yapacağım. Diğerini de dur bakalım, bunu 2 ile çarparsak böyle olacak. Bunu 77 yapacağım. Bunu da 6 yapıp hemen böyle kolayca yapacağız. Yani ben bir tık profesyonel oldum. Siz de 2-3 denemede yaparsınız yani.
I am in. The app is on your phone.
Şimdi telefonumuza böyle bir app gelecek onu yapınca, Sightseer. Ama hack yapmamız gerekmeyecek. Kameralara erişim sağlayacak burası. Şimdi kameralar açılıyor. Bakalım. Sizin buradaki kameralarla çok bir işiniz yok. Duvardaki deliklere falan bakabilirsiniz. Onları bir kere bulduktan sonra, yani duvardaki delikleri galiba bir kere daha almanız gerekiyor da. Bakalım. Hemen. Şimdi amacımız bizim burada değil ama ben asıl ana ödül için bakıyorum ve basement. Evet. Şimdi ana ödülü göreceğiz. Ve yani kötü bir ödül geldi ama
Antique bottle of diamond tequila you have.
olsun. Sinsimito Tequila geldi bize. Şimdi hemen basement storage. Şuradan iki tane altın falan çıkarsa çok iyi olur. Ama buradan bir şey çıkmadı. Oğlum güzel, burada altın çıktı. Bir de painting bulabilecek miyim? Yok. Office cam. Ofisten iki tane painting çıkarsa çok güzel olur. Burada painting çıkmadı. Ve öbür kameradan bakıyoruz şimdi ofise. Bakalım ofisten bir tane paintingimiz var. Güzel.
Şimdi West Storage. Buraları da alacağımızdan buralara da bakıyorum. Bir painting daha çıktı. Bir de para. Ha, para yerine altın çıksa çok daha memnun oluruz. Bir tane daha para.
Okay, position locked.
North Storage. Burada bir şey çıkmadı. İkinci kameraya bakalım hemen. Altın güzel. Güzel altın çıktı. Altın iyidir. South Storage. Şimdi de buraya bakalım. Bunlar heist yaparken zaten güzel bir altın daha çıktı. Buradan bir altın daha çıkarsa çok güzel olur. Buraya geliriz direkt. Sağda buradaki masada. Ay, hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Evet, bitirdik. Diğer kameralarda da şöyle duvarda delikler falan olabiliyor bazen. Bakalım şimdi görebilirsem. Şurası delik mi ya? Televizyon görüntü kalitesi çok kötü. Ya şöyle yerler olabiliyor. Şurası çıkmış mesela. Şimdi kameralardan bırakalım. Hemen geri döneceğiz şimdi Los Santos'a ve bitirmiş olacağız. Şöyle ben hiç uğraşmıyorum. Direkt atlıyorum. Şu adam beni görsün. Evet, gördü. Hemen şöyle vuruyor kalbimizi. Hiçbir şey değişmiyor ama hemen havaalanında hani tekrar kameralara bakmış olarak geri dönüyoruz. Şöyle bizi buraya getiriyorlar. Allah razı olsun. Hemen biz de gidiyoruz şimdi. Şuradan uçağımıza döneceğiz. Ve Los Santos'a dönüyoruz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden dönecek zaten. Evet, en önemli detay bunu yaptıktan sonra Los Santos'a döndükten sonra denizaltınıza gidip onaylamanız gerekiyor. Eğer onaylamazsanız tekrar böyle gelmeniz ve tekrar bunlarla uğraşmanız gerekecek. Hemen göstereceğim size. Biraz uzadı ama olsun, bir şey olmaz. Hemen dönelim Los Santos'a şimdi. En son denizaltı ta haritanın öbür ucunda bırakmıştık ya. Bu sefer deniz altında olmadan da deniz altına mekanikten araba çağırır gibi çağıracağız şimdi. Uçağımız bir insin. İndik. Tamamdır, güzel. Şöyle indikten sonra şuradan hemen services Kosatka request Kosatka deyip yakınımıza çağırtırıyoruz Kosatka'yı. Şu an bize çarpmasın da. Ne oluyor ya, burada bir sürü adam varmış. Askeri mekana geldik sanki. Şurada hemen. Şurada niye yıldız var yani sen? Şunu alayım da adam sıkarsa ben de bir çatışırım. Kalkalım da. Tamam. Paul.
Hey, what's happening with...
Herkes bir şeyler söylemek istiyor.
Abi ne yapıyorum lan ben? Oh, patlatıldık. Abi adam bizi jette patlattı ya. Neyse, zaten siz döndükten sonra olacaktır deniz altına. Bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay.